Geçmişteki görüntülerden sonra şimdi memleket diyelim, her zaman olduğu gibi Uşak diyeceğiz. Taşyaran Vadisi Tabiat Parkı binlerce yılda oluşmuş etkileyici kayalıkları ve derin kanyonları görüyorsunuz. Ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunuyor. Vadide yürüyüş parkurları, seyir terası, gözlem kulesi gibi alanlar var. Muhteşem doğa ve yaşananlar geliyor ekranlarınıza. Her zaman öyle ana haberde söylüyoruz. Memleketin her noktası bir başka güzel diyoruz. O gizli saklı her noktayı size ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz. Birlikte keşif yapıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar ama TRT Haber ekranlarında haber maratonu tüm hızıyla devam ediyor efendim.